Hadi dans et.
<laughs> Kayra.
Aferin benim oğluma, aferin.
Taşa gördün mü?
Taşkın bak, Kayra nasıl dans ediyor.
<laughs> Kayra o ne?
O öyle yapıyor. Bak bakın, Kayra'ya bakın. Aferin benim oğluma. Huu. Kayra hadi dans et yoksa kapatacağım. Koşma. Hadi dans et. Huu. Aferin. Babası bak babası. Bak bak. <laughs> Ay aymış. <laughs>
Taşa diyor bu ne yapıyor ya? <laughs>
Recep İvedik gibi olmuş. Kaşları çok güzel olmuş değil mi?
Evet Taşa aferin.
Aferin Taşkın'a diyorum. Dada değilmiş bu.
Arabasını hatırladı.
Evet.
Taşa dayağı yiyecek. <laughs> İçine girecek şimdi.
Bay bay yap Taşkın. Bay bay yap anneciğim. Çok sakin değil mi? Hayır olmaz. Hayır. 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 Ona ben su veririm. Otur. Ve git babana ver onu. Taşkın su istiyor musun? Taşkın su istiyor musun oğlum?